Selamun aleyküm kıymetli hemşerilerimiz. Efendim bugün Aksaray'ımızın çok nadide bir işletmesindeyiz. Türkiye genelinde zincir işletme olan 90'ın üzerinde şubesi olan bir iş yerindeyiz. Muhtarın öncülüğünde kurulan Murat kardeşimiz ve ablamızın işletmesini yürüttüğü işletmedeyiz. Şef Börek. Doğru ifade ediyoruz değil mi?
Evet, Şef Börek.
Şef Börek. Efendim burası aşağı yukarı 3. yılına giriyor. Böyle tertemiz, sarraf dükkanı gibi görüyorsunuz işletmenin durumunu. Hizmette, yapılan işlerde, artı lezzette değil mi ablacığım?
Evet.
Lezzetimiz bambaşka. Burada börek ve tatlı çeşitlerimiz de var gördüğümüz gibi. Kurabiye çeşitleri falan var. Efendim bizler AK KOBİ 1 olarak başkan yardımcımız Yusuf Başkanımızla birlikte bu işletmeye bir şimdiye kadar yaptıkları hizmetten dolayı bir teşekkür ziyareti gerçekleştirdik. İnşallah bir dahaki gelişimize de bu teşekkür ziyaretimizi belgelendireceğiz. O belgemizi de inşallah buraya asacağız. Biz bu temennilerimizle işletmemize bundan sonraki işletme hayatında başarılar diliyoruz inşallah. Şimdiye kadarki gösterdiği performansın daha da ilerisine geçmesini temenni ediyoruz.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler diliyorum ben de. Damak tadı halka hitap edecek iş yeri açılmış. Ben de hayırlı işler diliyorum. Hayırlı müşteriler diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum.
İşletmemize gelen iki tane başkanımıza çok teşekkür ederim ziyaretlerinden dolayı. Geldiler, bizim börek dükkanımızı ziyaret ettiler, tanıtım yaptılar. Kendilerine teşekkür ederim. Hoş geldiler, sefa geldiler. Tamam.
Diliyorum. Öncelikle başkanlarımızın ayağına sağlık. Hoş geldin diyorum hepsine de.
Allah razı olsun.
Şimdi firmamızın çok bir şubesi var. Aksaray'da da biz temsil ediyoruz Şef Böreği. Çeşitli böreklerimiz var. 3-4 çeşidimiz var.
Evet.
Hepsi Adana su böreği diye geçiyor. Boşnak böreklerimiz var. Kaşar örgü dil peynirimiz var. Pastırmalı kaşar, kıymalı kaşar böreğimiz var. Şöyle şurada gösterecek olursak.
Evet. Tabii, tabii.
3 peynirli baklava yufkasıyla 18 kat baklava yufkasıyla yapılan böreklerimiz var. Yine kendi el ürünlerim var. Simit, poğaça, açma çeşitlerim, kurabiye çeşitlerim var, el ürünlerim. El yapımı ürünlerim de mevcuttur. Temiz, nezih bir ortam. 2020 yılın franchise ödülünü hak etmiş bir markadır. Tüm değerli müşterilerimizi bekliyoruz.